Hı? Kayıttasın galiba. Bir şey olmaz. Yok, burada olur hani.
Evet, sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanımız basın açıklaması için geldiler.
Mikrofon, Semra mikrofon. Şu elini indirebilir misiniz abi?
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, öncelikle bu akşam bir grup silahlı kuvvetlerimizin içinde malum yapıya ait ülkemizin birliğine, beraberliğine, bütünlüğüne yönelik bir kalkışma hareketinin içine girmişlerdir. Ve bu hareketin içerisine girmek suretiyle de bütün şehirlerimizde şu anda bir huzursuzluğun zeminini oluşturmuşlardır. Ve bu bir milli iradeye yönelik ayaklanma hareketidir. Ve milli iradeye yönelik bu ayaklanma hareketine karşı tabii ki hukuk, yasalarımız, anayasamız neyi gerektiriyorsa bunun bir defa cevabını bu yapı ister silahlı kuvvetler içerisinde olsun, bir grup azınlık da olsa, ister başka kurumlarımızın içerisinde olsun, gerekli cevabı alacaklar. Bir defa şunu bilmeleri lazım. Bu ülkede milli iradenin üstünde beşer planında bir güç söz konusu değildir. Ben şu anda ülkemin Cumhurbaşkanı olarak şunu çok açık net söylüyorum. Kurucusu olduğum partimin tüm mensupları, bunun yanında milli iradeyi oluşturan Cumhur'un kendisini özellikle şehirlerimizin meydanlarına davet ediyorum. Ve şehirlerimizin meydanlarında biz halkımızla el ele olacağız ve bu kalkışmayı yapanlara gereken dersi orada vereceğiz. Zaten yargı da biliyorsunuz şu anda bu ayaklanma hareketini yapanlara karşı şu anda tutuklama kararını onlar da vermiş durumdalar. Ve bir taraftan aynı şekilde gözaltı kararları çıkmaya başlamıştır. Türkiye bu tür ayaklanmalarla bir defa ucuza satılacak bir ülke değil.
ve Pensilvanya'dan da yönetilecek bir ülke de değildir. Bu ülkeyi, bu ülkede yaşayan, şu anda seçmen sayısı itibariyle 45 milyonu bulan insanımızın iradesi belirler. Bu irade yöneltir ve az önce Sayın Başbakan'ın da ifade ettiği gibi, yani bu tanklar bunların tankları değildir. Bu milletin tanklarıdır. Ha, bu tankların önünde durmasını da biz gayet iyi biliriz ve bunlardan çekinme gibi bir şey söz konusu da olamaz. Bakın şu anda silahlı kuvvetlerin içerisinde çatışmalar filan olduğunu duydum. Bu tür haberler geldi. Ama şunu bilmeleri gerekir ki şu anda silahlı kuvvetlerin içerisindeki bir azınlığın aynı şekilde emniyet teşkilatımızla da böyle bir şeyin içerisine girmesinin bedelini bunu teşvik eden üst akıl çok ağır ödeyecektir. Ve biz tamamıyla milli iradenin temsilcileri olarak da dimdik duracağız. Milletimin de dimdik duranların arkasında aynı şekilde durmasını özellikle istiyorum. Ve kendilerini havalimanlarına ve bunun yanında meydanlara özellikle davet ediyorum. Yani bizim için bu geceler inanıyorum ki gündüzler olacaktır. Kesinlikle durmak diye bir şey söz konusu değil. Ve bu özellikle içerideki planlamayı yapanlar vesaire, bunlar da bunun bedelini çok çok ağır ödeyeceklerdir. Hiç yılmayalım. Hiçbir şeyden çekinmemize gerek yok. Çünkü bu ülkemizin şu kalkınma harekatının olduğu bir dönemde, güçlenmenin olduğu bir dönemde bu tür adımların atılması kabul edilebilir bir şey değildir. Bir olacağız, beraber olacağız, iri olacağız, kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Kimseye de prim vermeyeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Sabırlı olun.
Efendim siz nerede olacaksınız? Burada mı olacaksınız? Hayır, Marmaris'te mi olacaksınız?
Ayrılıyorum. Hayır, hayır.
Genelkurmay Başkanı ile ilgili bir açıklama var mı?
Şu anda detay bilgileri henüz tam sahip değiliz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Bay bay.
Dur.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.